Herkese merhaba, ben Purtan Temiz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wandavision dizisini inceleyeceğim, biraz da eleştireceğim. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Dizimizin konusuna girmiyorum çünkü dizinin konusuna girersem eğer direkt spoiler vereceğim diye düşünüyorum. Onun için direkt eleştiriye ve incelemeye girişiyorum şu anda. Şimdi dizimizin ilk üç bölümü inanılmaz absürt. Ben ilk üç bölümü izlediğim zaman ne oluyoruz falan dedim. Çünkü gerçekten bir mana bulamıyorsunuz. <laughs> Ama <clears throat> bağlantısı var bir şeylerle. Onun için çok kafaya takmadan izleyin. Zaten dizi ilk çıktığı zaman ilk üç bölüm yayınlandı. Ben ilk üç bölüm yayınlandığı zaman demiştim ki tanıtım amaçlı yayınlandı bu dizi. Hani bir anda direkt üç bölüm yayınlamaları normal değildi doğruyu söylemek gerekirse. Bir anda üç bölüm yayınlandı, tanıtım yapılıyor. İzleyenler de zaten beğenmemiş ve ben de dedim ki hani haftalık izleyecektim. Sonra dedim ki dördüncü bölümden sonra bir bakayım insanların tepkisi ne olacak. Dördüncü bölümden sonra insanlar çok beğendi. Öyle olunca dedim ki tamam Purtan, başlamıyoruz. Dizi bitene kadar bekliyoruz. Dizi bittikten sonra izliyorum. O şekilde hallediyoruz dedim. Öyle de yaptım. Toplamda beş saat falan sürdü bitirmem. Çok hızlı ilerleyen bir dizi. Bir an önce bitiyor. İlk bölümler yirmi beş ile otuz dakika arası değişiyor genelde. Son iki, bilemedim üç bölüm otuz dakikanın üstündeydi diye hatırlıyorum. Hatta son bölüm kırk beş dakika gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Dizimiz dokuz bölümden oluşuyor. Dizimiz mini dizi. Yani ikinci sezon gelmeyecek. Bir sezon olarak yayınlandı, bitti. Yeni sezon geleceğini hiç sanmıyorum ki zaten konu gidişatı bakımından pek yeni sezon geleceğini de sanmıyorum. Hani filme saklarlar diye düşünüyorum. Dizimiz Endgame filminden çok kısa bir süre sonrasında geçiyor. Bir veya iki hafta kadar bir süreydi diye hatırlıyorum. Zaten süreyi tam olarak söylemiyorlar. Söylüyorlarsa bile kaçırıyorsunuz. Hani bir cümle içerisinde falan söylenen bir şey diye düşünüyorum. Ee, çok hızlı bir şekilde girişiyorsunuz konuya. Hani ilk bölümlerde, ilk üç bölümde ne olduğunu anlamıyorsunuz ilk başta. İlk üç bölümün sonrasında olaylar hafiften değişmeye başlıyor. Aynı zamanda bu dizi Doctor Strange in the Multiverse of Madness dizisinin köprüsü oluyor. Yani konu bağlantısı nasıl olacak hiçbir şekilde bir bilgim yok. Yani bu zamanda yayınlanması da çok mantıklı mıydı bilmiyorum. Hani en azından film yayınlanmadan bir, birkaç ay öncesinde yayınlayıp öyle yapsalar daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Ama Falcon dizisi, Falcon'ın diğer bir şey de vardı. Diğer adını unuttum. <laughs> O diziyle de bağlantı kuracaklarını düşünüyorum. Ondan dolayı bu zamanda yayınlandı diye düşünüyorum. Çünkü daha gelecek bir veya iki tane daha Marvel dizisi var. Öyle olduğu için birbirleriyle bir bağlantısı olacak diye düşünüyorum. Yani Doctor Strange'le bir bağlantı kuracaklarını düşünüyorum. Zaten kesinlikle Avengers beş ile alakalı da bir bağlantı kurulacağını düşünüyorum. Onun için kafaya çok takmamak gerektiğini düşünüyorum ve dizi olarak genel düşüncelerimi paylaşmaya başlıyorum sizinle. Şimdi dizimiz sitcom tarzında başlıyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yavaş yavaş ilerlediğimiz zaman olaylar birazcık daha değişmeye başlıyor ama yine birazcık sitcom tarzında ilerliyor gibi bir şeyler oluyor dizinin içerisinde. Ve dizinin en sevdiğim şeylerinden biri de her bölüm döneminin, dönemi derken şöyle yıl olarak varsayabiliriz. altmışlar, yetmişler, seksenler tarzı gibi sayabiliriz. Her bölüm farklı bir yılın En popüler sitcom dizisi tarzında bir şey. Hani o şekilde çekilmiş ve ben buna bayıldım. Yani hiçbir dizide böyle bir şey görmedim. Zaten çok fazla mini dizi izlemişliğim yoktur da benim. Hani Marvel gibi bir stüdyonun böyle bir şey yapmasına bayıldım. Özellikle bölümü izliyorken hangi diziye uyarlanmış bir şekilde, aslında tam uyarlama değil de hangi dizi tarzında yaptıklarını anladığınız zaman olaylar daha da güzel oluyor. Hani daha bir mutlu oluyorsunuz, daha bir hoş oluyor. Yani beni çok mutlu etti. Bir dizi sever olaraktan bunu görmek beni inanılmaz şekilde mutlu etti. Wanda karakterinin gelişimi inanılmaz güzel bir şekilde anlatılıyor. Ben bayıldım. Yani film olarak yapsalardı bu kadar güzel olacağını sanmıyordum. Çünkü film yapılsaydı eğer bu kadar ayrıntılı olarak anlatamazlardı. Çünkü toplam olarak dokuz bölümün süresini biz dört buçuk beş saat gibi bir süreden bahsediyoruz. Ve bu kadar süreyi bir filmin içerisine sığdıramayacakları için onun için birçok şey atlayacaklarını düşünüyorum. Tabii ki dizi olduğu için çok fazla gereksiz içerik vardı içerisinde. Yani gereksiz konuşmalar, gereksiz şeyler falan. Hani şöyle düşünün, normal bir dizi izliyor gibi dizinin ilk başlangıcı güzel açılıyor, ortalara doğru hafif sıkıcı, sıradan bir şekilde ilerliyor. Son on dakika, son beş dakika bombayı veriyor size. O şekilde ilerleyen bir dizi. Klasik her dizide olduğu gibi. Film olarak yapılsaydı bu kadar güzel olacak mıydı bilemiyorum. Hani hala düşünüyorum, film yapılsaydı daha mı güzel olurdu, filmde görseydim daha mı güzel olurdu. Dedim ki hiçbir önemi yok. Şu an yapılan şey gayet, gayet beğendim. Film yapılsa da güzel olabilirdi tabii ki ama dizi yapılması gayet güzel olmuş. En azından Marvel evreni için bir farklılık yaratmış. Şimdi bu ilk Marvel dizisi değil. Öncesinde Agents of S H I E L D diye bir tane dizileri vardı. Şu an hala devam ediyor mu bilmiyorum. En son baktığım zaman sanırım altı sezon gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. O dizinin bir iki bölümünü izlemiştim. Sarmadı beni. Sonrasında vazgeçmiştim. Hani izlemeyi bırakmıştım. Ayrıca Agent Carter diye bir tane daha dizi vardı diye hatırlıyorum. Bu diziyi ta iki bin on altı yılında mı öyle bir şeyde izlemiştim. Yani İlk çıktığı zamanlarda izlemiştim. O da iki sezon sürmüştü. Onun sonrasında bitmişti. Onun için bu dizinin, hani WandaVision dizisinin böyle kötü bir dizi olacağını düşündüm aslında. Hani çok tutmaz, insanlar izlemez diye düşündüm ama gerçekten izledi insanlar, izleyenler çok beğendi. Bir o kadar da hayal kırıklığına uğrayan insanlar var. Yani seven oldu, sevmeyen oldu. İnsanlar sinemada görmek istedi bunu. Hani dizi olarak değil de bir film olarak görmeyi istedi insanlar ama açıkçası ben tatmin oldum. Dizinin final bölümü çok güzeldi aslında. Ve çok uzundu. Hani en uzun bölümdü dizinin. Ama hiç o kadar uzun gibi gelmedi. Çok hızlıca patır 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 bitti dizi. Güzel miydi? Güzeldi. Tartışmalara yol açılabilecek bir şeyler var tabii ki ama yine de güzel bir dizi diyebilirim. Ayrıca son bölümde biraz daha duygusal bir takım şeylerin olmasını bekliyordum. Çok fazla duygusallık göremedim. Ondan dolayı birazcık moralim bozuldu. Ve yine birimiz geliyor. Zilli diyorum. Bakıyoruz hemen. <laughs> Evet, zillimiz geldi. Şimdi zilli niye bu kadar yanına geliyor diyecek olursanız eğer, benim çekim yaptığım yerde kapı kapalı. Ve biliyorsunuz ki kediler kapalı kapılara dayanamıyorlar. Bu hanımefendi de olduğu gibi.
Ve ben çekim yapıyorken çok ses yaptım, yani konuştuğum için uyuyor olsalar bile uyanıyorlar. Mesela Zarife'miz var, Zarife'miz arada yatıyor şu kenarda. Ama Zilli ve Kuzey direkt girmek istiyorlar. <laughs> Zilli de bunlardan biri. Bir de burada bitkiler olduğu için bitkilerle uğraşmayı çok seviyor Zilli. Onun için ben çekim yapıyorken burası onun için bir bayram. Çok eğleniyor. Şu konuda yarım kalmıştım. Son bölümde çok fazla duygusal değildi. Daha fazla duygusal bir şey bekliyordum. Genel olarak dizinin genel yapısında duygusallık bekliyordum. Hani duygusallık vardı dizinin içerisinde. Tabii ki duygusallık yoktu diye bir şey diyemem. Zaten çok duygusal bir şey üzerine kurulu bir dizi. Öyle söyleyeyim size spoiler vermeden. Bir tek böyle söyleyebilirim. Onun için gayet güzeldi dizi. Ama duygusallık birazcık azdı. Ben daha fazla duygusal olmasını beklerdim. Böyle hani insanı ağlatacak seviyede olmasını beklerdim ama ne yazık ki göremedik. Şu komik anı anlatmadan durmak istemiyorum. Ya tüm bitkileri yiyor ya. <laughs> Çekimler bu yüzden bu kadar kesik kesik oluyor. Konuşturmuyor beni her girdiği zaman içeriye. Tüm bitkileri yiyor. Yiyor yani. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Aşkım. Şimdi bakın bir daha gelmek istiyor. Onu da açalım. Bu seferki Kuzey diye düşünüyorum. Evet Kuzey. Miyavdan duydunuz. Evet Kuzey. <laughs> Ama inmek istiyoruz. Tamam in hadi. Böyle tam bir çılgınlık içerisinde yine çok kaotik bir video içerisindeyiz. Hemen konuya devam edeceğim. Birazdan geliyorum. Zilli Hanım bitki yemesin diye bitkiyi <laughs> arkaya koydum. Çünkü sonuna kadar burada kalacak artık. Çünkü başka koyacak yer yok. Her yere çıkıp yiyebilir. Neyse. Şimdi dizimizin ilk üç bölümünü bir kenara atarsam, hani konuyla bağlantısı olmasaydı derdim ki ilk üç bölümü izlemeden o şekilde izleyin derdim. Ama ilk üç bölümün birbiriyle bağlantısı var. Hani konu gidişatı açısından en azından bir şeyler konusunda. Spoilersız anlatmaya çalışıyorum ama çok başarılı olamıyorum, farkındayım. Neyse. <clears throat> Şimdi böyle bir şey olduğu için hani ilk üç bölüm hafiften sıkıcı olduğu için hayır Zilli. <laughs> Bunu içeri götürüp geliyorum, bekleyin. Biraz karıştığım için nerede kaldığımı unuttum. Devam ediyorum. İlk üç bölümün sonrasında dizi daha güzel olmaya başladığı için ilk üç bölümün sonrasında daha akıcı bir şekilde ilerliyorsunuz. İlk üç bölümde neler oluyor gibi bir şeyler içerisinde oluyorsunuz. Ben ne izliyorum gibi bir düşünceler içerisinde oluyorsunuz. Ama sonrasında dizi mantıklı bir noktaya ilerleyince anlıyorsunuz. İlk üç bölüm sıkıcı gelebilir. Birazcık dayanın, birazcık dayandıktan sonra dizi mükemmel bir yere varıyor. Hatta bölümleri izledikçe izleyesiniz geliyor. Dizi bittiği zaman bitti gibi hissetmiyorsunuz. Ne izledim ben tarzı gibi bir noktaya geliyorsunuz. Hani keşke devamı gelseydi gibi düşünüyorsunuz. En azından ben öyle düşündüm. Bir takım olaylar oluyor dizinin içerisinde ve bunları gerçekten söylemek istiyorum ama söylersem eğer direkt spoiler olacak ve hiçbirinize spoiler vermek istemiyorum. En azından bir Marvel hayranıysanız eğer spoiler almanın ne kadar kötü bir şey olduğunun farkındayım. Hani izleme zamanınız olmamış olabilir. Onun için spoiler vermeyeceğim.
Spoilerlı bir video çekebilirim ilerleyen zamanlarda, bilmiyorum, bakacağız artık. Dizi tamamıyla bir Marvel filmi havasında ilerliyor. Her bölüm. Yani Marvel filmlerinde nasıl olur? Başlar birazcık hareketli ilerler. Onun sonrasında ortalara doğru hafif öyle bir, bir, bir görev vardır. O görevde ilerlersiniz yani bir görevde ilerleniyor. Sonlara doğru son ne kadar diyeyim yarım saatlik kısımda inanılmaz hareketli oluyor. Bunu diziye çevirdiğinizi ve kısalttığınızı düşünün. İlk on dakika hareketli, ortalar bir, bir olaylar oluyor, bir bilgiler almaya çalışıyorsunuz. Son dakikalarda ise çok güzel bir şey oluyor. Klasik her dizide olduğu gibi, gerçi her dizide değil, her yapımda olduğu gibi olan bir şey ama ben daha çok beğendim bunu çünkü Marvel yapımı olduğu için. Çünkü böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Çok sıkıcı bir şey olacak diye beklemiştim. Veya inanılmaz hareketli, hareketliliğinden sıkılacağım bir şey olarak beklemiştim. Peki öyle bir şey oldu mu? Hayır, kesinlikle öyle olmadı. Çok beğendim. Hani otur otur izler miyim? Kesinlikle hayır. Ama güzel bir tat oldu. WandaVision dizi yapmalarının tek sebeplerinden biri Disney Plus'ı üye çekmek için olduğunu düşünüyorum. Çünkü Disney Plus ilk çıktığı zamanlarda işte Mandalorian dizisi çıkacak tarzı gibi bir şeyler yapıldı. Star Wars'la alakalı bir şeyler olacak denildi. Ben ilk film sanmıştım, ondan heyecanlanmıştım ama dizi olmasından mutluyum. Mandalorian'ın videosunu da çekeceğim ilerleyen zamanlarda. İlk Star Wars kitlesiyle başladılar kendilerine üye çekmeyi. Onun sonrasında Marvel'a kaydılar ve Marvel'da güzel bir şey yapıyorlar açıkçası. Yani şöyle, Star Wars evreninde de çok güzel şeyler yapacak. Star Wars'ta şu anda bir tane dizi çıktı ama altı veya yedi tane daha dizi çıkacak diye biliyorum. Aynı şekilde Marvel için de geçerli. Marvel'da şu anda wandavision çıktı, Falcon çıkacak, Falcon'un sonrasında bir iki tane daha dizi çıkacak diye biliyorum. Tam olarak ayrıntısını bilmiyorum. Doğruyu söylemek gerekirse çok fazla araştırıp çok heyecanlanmak istemedim. Çünkü ben böyle çıkacak şeylere çok heyecanlanan bir insan olduğum için çıksın o zaman izleyeyim mantığıyla baktım. Hani Thor'un dördüncüsü çıkacağını duyduğum zaman bile çok heyecanlanmıştım. Sonra baktım yıllar var. Onun için bırakalım bu konuyu dedim. Dizimiz genel olarak çok güzel. Zaman çizelgesiyle çok bağlantılı mı? Bu birazcık tartışılası bir konu yani. Zaman çizelgesiyle bağlantılı aslında Endgame'in sonrasında ama hani konuyu hareket ettirecek çok fazla şey var mı? Var. İki tane çok büyük bir şey var. Dört oldu da var. <laughs> İki tane çok büyük bir şey var. O iki büyük şeyden dolayı kesinlikle izlenmesi gerekiyor eğer bir Marvel hayranıysanız. Ama yok ben izlemeyeceğim, bu kadar süremi harcamak istemiyorum derseniz eğer o zaman tamam derim. Bu iki büyük olan şey de sekizinci ve dokuzuncu bölümde çıkıyor diye hatırlıyorum. Yani öncesinde ilerleyişini görüyoruz tabii ki. İlerleyişi de çok fazla da bir önemli değil açıkçası. Gerçi önemli de. Neyse. Spoilersız ancak böyle anlatabiliyorum. Ama ne yapalım, anlıyorsunuz siz bir şekilde. Dediğim bu iki şey gerçekten önemli şeyler. Çizgi romanları okumadığım için ne kadar önemli, ne kadar şey bilmiyorum. Ama en azından film dünyası açısından bakacak olursam gayet önemli şeyler. Gelecek filmler için gayet önemli. Gelecek dizilerle de bir bağlantısı var mıdır bilmiyorum. Diziyle de bağlantısı bir varsa eğer o da güzel olur. Kısacası bir Marvel hayranıysanız veya süper kahraman filmleri seviyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken dizilerden biri. Zilimiz yanımıza geldi. Herhalde kapanışı yapacağız. Çünkü kapanış yapacağımız zaman geliyorsunuz yanımıza genelde.
Tamam. Şimdi diziye genel olarak puanıma geliyorum. Diziye genel olarak puanım on üzerinden sekiz olabilir. Bir takım küçük küçük hatalar vardı benim düşünceme göre. Küçük küçük hatalar dışında dizi gerçekten mükemmel. Ve dediğim gibi her bölüm gerçekten Marvel filmi izliyormuş gibi hissettiriyor. Bundan dolayı çok beğendim zaten. Ki Wanda karakterini de severim. Onunla da bir etkisi var. Vision'ı çok bilmiyorum. Vision'da çok bir bağlantım yok ama Wanda karakterini sevdiğim için bundan da ayrı bir sevmem oldu. Ama dizi genel olarak bakacak olursam çok kaliteli. Çünkü her bölüme büyük bütçe ayrıldı diye biliyorum. Büyük bütçe ayrıldığı için inanılmaz güzel bir şey ortaya çıkmış. Çok fazla oyuncu var. Çok fazla eski oyuncu giriyor. Spoiler vermemek için isimleri söylemiyorum. Eski oyunculardan girenler var. Şunlar var, bunlar var. Bir sürü olay oluyor dizinin içerisinde. Onun için kesinlikle izlemeniz gereken bir dizi diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi on üzerinden sekiz veriyorum diziye. Puanımızı da verdiğimize göre artık videoyu kapatmaya zaman geldi diye düşünüyorum. Zilli Hanım gelmek istemedi. Şu an çok oyun modunda olduğumuz için gelmek istemiyor. Onun için bu videoyu tek başıma kapatıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız eğer lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin ve düşüncelerinizi lütfen yorum olarak yazın çünkü çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.